Evet, Ramazan'ın bugün 12. günü. Şimdi yine İstanbul'un tarihi semtlerinden biri Üsküdar'a gidiyoruz. İftar saatine çok kısa bir süre kaldı. Üsküdar'daki iftar çadırında kim bizi bekliyor? Elbette Emre Timur ve Kubilay Özev bizlerle birlikteler. Bakalım şimdi bize neler aktaracaklar, neler gösterecekler. Emre, sizdeyiz.
Mine, artık İstanbul için iftar vaktine yaklaşık 5 dakika gibi bir süre kaldı ve megakent İstanbul'da özellikle akşam trafiğinde iftara evde yetişmek isteyenler bazen bunu gerçekleştiremiyor ve yolda yapmak, iftarlarını açmak zorunda kalıyorlar. Biz de şu anda aslında Üsküdar meydandayız. Yani birçok ulaşım hattının aslında kesiştiği bir noktadayız ve burada her gün gün içinde Üsküdar Belediyesi tarafından 3000 kişilik yemek dağıtımı yapılıyor ve arkada yüzlerce kişiden oluşan bir sıra var. Şimdi Kubilay Özev'le o tarafa doğru döneceğiz ve hemen sol tarafımızda yine Eminönü, Karaköy ve Kabataş yine vapur iskeleleri bulunuyor. Hemen arkamızda Marmaray var, yine M6 metrosu var. Yani birçok ulaşım hattının aslında kesiştiği nokta. Gün içinde bu noktada aslında milyonlarca kişi geçiyor ve insan sirkülasyonu oldukça fazla. Ve şu anda da yine zabıta ekiplerinin o dizdiği bariyerlerde düzenli bir sıra halinde vatandaşlar yemeklerini almak üzere bu noktaya geldiler. Ve aslında 10 dakika öncesinde açıldı. Yemeğini alansa arkada iftar noktası var. İftar çadırı kısmı oraya gidiyor. Kuyruk bu şekilde arkaya doğru uzanıyor. Peki isterseniz bir artık bugün menüde ne var? Bir de o noktaya dönelim. Zira yine aşçılar günün ilk saatlerinde çalışmaya başlıyorlar ve işte bu büyük kazanlarda yemek pişiriyorlar ve yanımızda Aşkın İrden var. Evet, bugünkü menümüzde neler var? Ve
Etli nohutlu pilavımız var, çorbamız var, ekmeğimiz, suyumuz var. Üsküdar halkına ikram ediyoruz.
Tabii gün içerisinde bu noktada artık binlerce kişi yemeğini veriyorsunuz.
Tabii gün içinde 30 bin kişiye üretiyoruz. Üsküdar'ın çeşitli noktalarında 12 noktasında dağıtıyoruz. Bu 12 noktadan bir tanesi de burası. Burada da 3000 ile 5000 arası Üsküdar halkına ve Üsküdar'dan gelip geçen bütün arkadaşlara dağıtıyoruz.
Evet. O zaman sizin daha yükünüz var. Arkada bekleyen bayağı da bir kişi var. Biz sizi tutmayalım. Kubilay'ın şu tarafa doğru dönmesini rica edeceğim. Buradan nohutlu kavurmalı pilavını alan sonrasında işte kaşığını, suyunu, ekmeğini, devamında da çorbasını alıyor ve hemen sol tarafta kurulan iftar çadırına giderek yemeğini yapıyorlar. İftarlarını açabiliyorlar ve 10 dakika öncesinde aslında yemek dağıtımı başladı ve kuyrukta oldukça artık kalabalıklaştı. Zira İşte vapurdan çıkan, metrodan inenler, Marmaray'dan çıkanlar burada iftarını yapabiliyorlar ve kuyruk geriye doğru uzanıyor. 25 geçe İstanbul için artık iftar vakti olacak. Yine hemen arkamızda Mihrimah Sultan Camii var ve iftarını bu noktada yaptıktan sonra isteyenler tabii teravih namazlarını da o noktada kılabiliyorlar. Hemen yan tarafında tabii İstanbul'da teravih namazı için de 20.45'te artık camide olunması gerekiyor ve kuyruk bu şekilde uzanıyor. İki taraftan aslında idare ediliyor. Kubilay'ın bir de diğer tarafa dönmesini isteyeceğim. İşte yine bu tarafta da hararetli bir şekilde ustalar tarafından tabaklar dolduruluyor. Sabahın aslında ilk saatlerinde çalışma başlıyor ve işte bu gördüğünüz kazanlar yaklaşık 300 kişilik. Aslında bu yemeklerin pişimi de oldukça zor. Dev kepçelerle birlikte kilolarca, çuvallarca aslında gıda kullanılıyor ve işte bu saatte sıcak bir şekilde servis edilebilmek üzere iftara kısa bir süre kala araçlarla buraya getiriliyor ve vatandaşlar da işte artık sıraya giriyorlar. Kimisi işinden işte eve gitmek isterken yetişemiyor, burada iftarını yapıyor. Kimisi Üsküdar sahile gezmeye geliyor ve burada iftarını açıp İstanbul'un tam da Üsküdar sahilinin o büyüleyen manzarasında iftarını yapmak istiyor. Ancak kuyruk bu şekilde geriye doğru uzanıyor. Biraz daha geriye çıkalım zira birazdan artık iftar okunacak ve biz de Mihrimah Sultan Camii'nin hemen yanındayız dedik. Bu tarihi caminin minaresinden birazdan artık ezan seslerini duyacağız. Onu da sizlere göstereceğiz. Hemen solumuzda Eminönü, yine Beşiktaş ve Karaköy vapur hatları var. Oradan sürekli aslında seferler yapılıyor ve birçok kişi de aslında bilenler, bilmeyenler de görüp buraya geliyor ve kuyruğa girip yemeğini alıp ilerliyorlar. Biraz kuyruk uzun gözükse de hızlı ilerliyor aslında. Şef aşçılar aslında kendileri pişiriyor. Akşam da kendileri yine servis ediyorlar. Bir yandan da şimdi saatimi kontrol edeceğim ve 25 geçiyor. Birazdan artık ezan sesleri Mihrimah Sultan Camii'nin minarelerinden de bu noktada duyulacak ve İstanbullular da iftarlarını açacaklar. Biz evet artık İstanbul için iftar vakti.